Peygamber Efendimiz çünkü ve mâ yantiku anil heva buyuruyor böyle. Hevasından kelam etmez. İn huve illa vahyun yuha. O bir şey söylüyorsa biz ona vahyetmişizdir. Peygamber Efendimiz'e hevasından konuşuyor diyen, hadis-i şerifleri inkar eden adam alçaktır. Hatta kafirdir. Ebu Eyyub Es-Sahtiyani, Eyyub-ü Sahtiyani diye bilinir. Büyük bir muhaddistir kendisi. Demiştir ki sen bir adama Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediğinde eğer şayet bu Kur'an'da var mı diyorsa o adam zındıktır, ondan uzak dur diyor. Ne demek Kur'an'da var mı? Ne demek Kur'an'da var mı? Allah Resulü kimin elçisi? Cenab-ı Hakk'ın. O kitabı kerimi Allahu Azimuşan kimin kalbine inzal buyurdu? Tenzil buyurdu. Habibi Zişan'ın. Sen ne demek istiyorsun bakayım? Sen hadis-i şerifleri kabul etmeyerek acaba peyderpey Kur'an-ı Kerim'i inkara mı gitmeye yöneliyorsun? Gayen bu mudur senin yoksa? Ey sinsi plan güden adam! Amacın ne? Beni Seleme kabilesinden bir kadın geldi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh La'anallahul vâşimâtu vel müstevşimâ hadisi şerifinde buyurdu Resulullah Efendimizin, yani Hazreti Ömer Efendimiz rivayet ediyor da Abdullah bin Mesud Efendimiz de radıyallahu anh bu hadis-i şerifi okumuş. Ne demek? Allah dövme yaptırana, yapana lanet etsin ve e, saç takana, taktırana lanet etsin. O peruklar filan var yani, o tür şeyler. Yani bunun için kadın erkek ayrımı da yoktur. Şimdi bunu duyunca tabii kadıncağız dövmeli filan ya, alındı. Çok zoruna gitti. Geldi dedi ki Abdullah bin Mesud radıyallahu anh efendim, sen dedi böyle bir şey söylemişsin dedi, bu Kur'an'da var mı? Hani Kur'an'da yoksa dinimizde yoktur diye kendini öne atan bazı acizler var ya, hadis-i şerifleri inkar edenler. Heh. Onlara gelsin bu anlatacağım. Hazreti Mesud radıyallahu anh'a dedi ki, Abdullah bin Mesud Efendimiz'e, senin dedi hanımında da dövme var dedi. Ne olacak şimdi dedi. Hanımın dövmeli. E böyle bir şey de Kur'an'da yok dedi. Sen nasıl bunu söylersin? O mübarek sahabi de dedi ki, git hanımıma bak, dövmeden bir alamet görürsen üç talakla boşadım dedi hanımı.
Ayrıca benim bu söylediğim Kur'an-ı Kerim'de de vardır dedi. Peki dedi, araştıracağım. Gitti baktı hanımına, sonra gitti Kur'an-ı Kerim'i baştan sona bir daha hatim etti. Sahabe zamanı acayip bir zamandı. Bu kadıncağız gitti, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okudu. Geldi Abdullah bin Mesud Efendimizin karşısına ve dedi ki, hanımına iftira ettiğim için senden özür diliyorum. Çünkü hanımında dövme belirtisi görmedim. Tamam. Yalnız Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okudum. Yine de senin la'anallahu vâşimâtu vel mustevşimâ vel vâsımâtu vel mustevşimâ. Bu hadis, e, bu böyle bir ayete rastlamadım dedi. Allah dövme yapana, yaptırana, saç takana, taktırana lanet etsin diye bir şey görmedim dedi. Abdullah bin Mesud Efendimiz dedi ki, eğer Kur'an-ı Kerim'i dikkatli okumuş olsaydın bu dediğim ayeti görürdün dedi. Sen söyle dedi, nerededir bu ayet? Okudu Estağfirullah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ol Nebi Zişanım Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Size neyi verirse onu alın hemen. Sizi neyden nehyederse, sakındırırsa hemen ondan çekinin, kaçının. Size yasakladığını yapmayın. E şimdi burada dedi Resulullah Efendimizin yasakladığı bir şey var mı? Var. Yapmayın diyor mu? Diyor. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Yapmayın dediğini yapmayın. Al sana dedi ayet işte dedi. Şimdi hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'de var mı yok mu diye soruyorsa bir adama hadis-i şerif okuduğunda bu adam diyor dinsizdir, bundan uzak dur.